Herkese merhabalar. Ben Gözde. Skolyoz hastası bir bireyim ama artık o hastalıktan kurtuldum. Ama aslında buna bir hastalık da diyemeyiz. Aslında hepimizde skolyoz, kamburluk illaki var, olmayan yok. Ama bazı insanlarda biraz daha fazla, dikkat etmediğinizde biraz daha fazla artabiliyor. Onun için evde egzersiz yaparak kendiniz de yenebilirsiniz ama bir fizyoterapiste gitseniz tabii ki de daha iyi olur. <laughs> Ama fizyoterapist bulabilirseniz güzel. Gerçekten hastanelere gittiğinizde ilgilenmiyorlar. O yüzden ben de gittim, pek ilgilenmediler. <laughs> O yüzden kendim yapmaya karar verdim. Neden olmasın? <laughs> Aynı hareketleri Aktif Fizyon'un kanalından yapıyorum. O da fizyoterapist. Her gün canlı yayınlarını düzenli takip ederek yapıyorum. Biraz gerçekten rahatladım. Ama tabii ki de bir doktorun görmesinde de fayda var. Ben ortopedi bölümüne randevu <laughs> aldım. Ay kaybettim zannettim, korktum <laughs> vallahi ya. Bir de ona gideceğim bakalım. O ne diyecek? Şehir hastanelerine gitmedim ama orada gerçekten hiç ilgilenmediklerini duydum. O yüzden oradaki fizyoterapistlere gitmek istemedim açıkçası. 2 saat yol gidiyorsunuz ve çok uzakta. Yol gittiğinize göre de yani değmiyor, bakmıyorlar. Gerçekten kimse memnun değil. O yüzden bizim de fakülte hastanemiz var. Erciyes Fakültesi <laughs> Kayseri'de. Ona randevu aldım bakalım. Bir ay önce, 2-3 ay önce mi almıştım hatırlamıyorum. O kadar eskimiş ki. Ben de kaybettim zannettim randevuyu. Ortopediden aldık bakalım ne diyecek. Ama siz de iyi bir fizyoterapist bulursanız gidin yani. Güzel varsa araştırın bakın. Gidin, onlar daha iyi bilir omurganızın ne kadar eğri olduğunu. Ona göre egzersizler verir. Benimki çok hafif olduğu için ben kendi kendime egzersiz yaparak geçirdim bunu ama siz dediğim gibi giderseniz sizin için daha iyi olur. En uygun egzersizleri doktorunuzdan öğrenirsiniz. Ben ortopedi bir gideceğim bakalım. Ortopedi ne söyleyecek? <laughs> İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Bakalım hayırlısı. Şimdi egzersiz yaparak aslında biraz iyi oldum ama doktor ne diyecek bakalım göreceğiz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu sevdiklerinize göndermeyi de unutmayın. Motivasyon için açtım ben bu kanalı. Hep beraber egzersiz yapalım, alışkanlık kazanalım diye beni takip etmeyi unutmayın. O yüzden ne diyoruz o zaman, egzersiz yapmayı kalmasın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.